Herkese merhabalar arkadaşlar. 93 Harbi Senaryosu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümde Osmanlı İmparatorluk'ta Rusları tokatladıktan sonra şöyle bir Fransızlara uğramıştık gördüğünüz üzere ve daha sonrasında ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu bize savaş ilan ettikten sonra yanlışlıkla Alman İmparatorluğu askerlerini Avusturya Macaristan topraklarına kestiğimizden dolayı ikisine de savaş ilan etmiştik arkadaşlar. Ve lakin ben daha sonrasında bunu vasalım yaptım. Bu bölümün sonunda bunu ihlak edeceğim, bilginiz olsun. Şimdi Alman İmparatorluğu'nu tokatlamaya çalışacağız. Ben zaten sınırlardan tüm askerlerimi geçiriyorum arkadaşlar. Ve bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için de ayrıca çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi 6539'luk askerlerimi hepsini sınıra dizeceğim. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun tüm askerlerimi geçiriyorum zaten gördüğünüz üzere. Avusturya Macaristan hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Biz bunu döveriz zaten. Şimdi buradan zaten kim geliyor abi? İsveç Norveç Birliği adında bir devlet geliyor. Bunlar birleşmiş sanırsam. Fransa da buradan geliyor. Güzel, bu savaşı kazanacağımızdan %100 ve eminim zaten. 14.225'lik askerimi hemen dağıtacağım. Ve bu arada yapmamı istediğiniz seriler falan varsa yorumlar kısmına kesin olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte serilerimi güzel bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum gördüğünüz üzere. Şimdi Alman İmparatorluğu'nu tokatlamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bu savaşımız bittikten sonra Ruslarla yeniden bir savaşa gireceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar, çünkü Ruslardan almam gereken lazım olan toprakları almadım daha. Alman İmparatorluğu'nu yıktıktan sonra şöyle bir asas bayraklar yapabiliriz arkadaşlar. Yorumlarda sizi bekliyorum. Bayraklarınızı asmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Alman İmparatorluğu'nda şöyle güzel bir şekilde ilerleyelim. Bu savaşı kaç yıl sürdüğünü de bu arada size göstereceğim. Çünkü bayağı uzun sürecek bu savaş anladığım kadarıyla. Çünkü abi her seferinde benim topraklarımı çıkarma yapmaya çalışıyor bu adam. Şöyle bakacağım, burada benim başka askerim var mı? Yok. Tamam. Şimdi güzel bir şekilde askerlerimi hemen ilerleteceğim buradan. Gördüğünüz üzere bakın şuraya bir çıkarma yapacaktım ki lakin Alman İmparatorluğu güçlü olduğu için oraya bir çıkarma yapamadık arkadaşlar. 44.170'lik askerim hemen şuraya. 17.848 de buraya. Alman İmparatorluğu bakalım nereye kadar dayanacak. Şuradan ekonomisine ve nüfusuna bakacak olursak 757 binlik bir ekonomisi varken 2 milyon 156 binlik ise nüfusun olduğunu görüyorsunuz. Birleşik Krallık benden toprak erişimimizi istiyor. Hayır abi, geri çevir. Şimdi kardeşim şurada 1548'lik bir askeri nüfusum var. Bu arada kanala katılan arkadaşlar ayrıyetten de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onları zaten isimlerini son tarafta gösteriyorum. Şuradan bakacak olursak kardeşim. Güzel. Arkadaşlar bu savaşı biz kazanacağımızdan %100 eminim ama belki olur da Avusturya Macaristan topraklarına erişim izni kazanırsa belki o zaman kaybetme olasılığımız biraz daha artar. Onun dışında her şeyimiz güzel bir şekilde ilerliyor bakalım. Bu adamla ben barış yapmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Zaten bu savaşımız çok uzun sürecek. Uzun süreceği için de benim hareket puanım bayağı kısıtlanacak arkadaşlar. Adam görüyor musunuz abi? Allah'tan ben buraya asker getirdim. Asker getirmesem de neler olacak abi? Şuradan askerleri topla. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz arkadaşlar alttan abone olmayı, henüz videoyu beğenmediyseniz de kesin olarak videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Güzel şekilde 6000'e doğru gidiyoruz. Bakalım 6000'e ulaştığımızda bir çekiliş daha yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi 9 şuradan hemen askerleri topla. Yeni yıla girdik. Yeni yıl bize neler gösterecek onları da sizlerle birlikte izleyeceğiz bakalım. 2737. Şimdi buraya dağılmanın hiç garantisi var mı bilmiyorum ama ilk önce ben şuraya gideceğim. Çünkü burada arkadaşlar dağılırsam askerlerim dağılır ve askerlerim orada keserler. Şuradan güzel bir şekilde askerlerimi yollayalım. Evet, bu tarafa alabilirsem gerçekten güzel olur. Ruslara karşı daha fazla cephem açılır ve cepheden dolayı daha fazla güçlü olabilirim diye düşünüyorum. Şimdi 29'luk bir savaşım olduğunu görüyorsunuz. 300 binlik bir kayıp vermişken Alman İmparatorluğu ise 279 binlik bir kayıp vermiş arkadaşlar. Savaşımız ise 2 yıl 6 ay 12 gün sürmüş. Bayağı iyi bir sürmüş aslında. Osmanlı İmparatorluğu olarak Alman İmparatorluğu'na istediğim toprakları alıyorum. İnşallah topraklarını verir de beni de bu sıkıntıya sokmaz diyeceğim. Eğer aksi takdirde sokmaya devam ederse arkadaşlar şuralardan asker almaya, ilerletmeye devam edeceğim. T yapıyorum. Evet, barışımızı yaptık. Güzel. Şimdi askerlerimizin hepsini toplamamız lazım. Çünkü aksi takdirde Avusturya Macaristan'ı zaten ihlak edecek bildiğiniz üzere. Şuradan hemen askerlerimi çekiyorum. Siz buraya kardeşim, siz de buraya. Şöyle askerleri çekelim hemen. 86.000. Şuradan hemen askerleri çekeceğim buraya da. Güzel. Şimdi arkadaşlar 91.436'lık askerimin hepsini topladıktan sonra burada bir asimilasyon yapacağım. Yalnız 91.000'lik askerimin orada asimilasyon yapamam çünkü orada biliyorsunuz asimilasyonlar iptal oluyor arkadaşlar zaten. Açıklama kısmında bu arada senaryo linkleri bırakacağım. Senaryo linkleri almak için de açıklama kısmından linklere tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ve bir de Discord'umuzun linkini bırakacağım. Discord'umuza da gelebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Discord'da güzel aktiviteler yapmaya çalışıyoruz son zamanlarda. Şimdi evet, Avusturya Macaristan'ı nasıl ilhak edeceğiz hemen göstereyim size. Hakaret edeceğim arkadaşlar bu abimize. 89 binlik ekonomisinin olduğunu görüyorsunuz. Zaten İtalya bunu bayağı tokatlamıştı. İtalya bunu dövdü abi bayağı. Ultimatom yapacağım. İlhak talebiyle direkt olarak ultimatom yollayıp kabul ettireceğim. Gördüğünüz üzere Avusturya Macaristan'ı topraklarımıza kattıktan sonra topraklarımız güzel bir şekilde düzen almayı başardı. Yalnız Ruslardan şurayı almamız lazım arkadaşlar. Kırım Savaşı'nda burayı kazanmamız gerekiyor ve şu toprak hizasını yapmamız gerekiyor. Bakü'yü falan da alacağız zaten, merak etmeyin. Şimdi buradaki asimilasyonları hemen güzel bir şekilde bitireceğim. Ve daha sonrasında ise artık büyük savaşlara adım adım ilerlemeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi buradan normal yapıyorum. Asimilasyonlarımı yapıyorum ve daha sonrasında ise şuradan bakacağım. Asimilasyon kaç tane asimilasyon var? 5 tane asimilasyon kaldığını görüyorsunuz. Evet, şimdi benim ekonomi ve nüfusumda biraz değişim olmuştur diye düşüneceğim. 1 milyon 199 binlik ekonomim olmuşken 7 milyon ise bir nüfusumun olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Asimilasyonları zaten yaptık. Şuradan turumu geçeceğim. Hemen teknoloji puanlarımıza 17 şuna vereceğim abi. Nüfus artışı bize lazım. Ekonomi büyümesi de lazım. Şimdi güzel kardeşim, Osmanlı İmparatorluğu'nu en çok toprak hizasını bozan devlet hangisi diye soracak olursak gördüğünüz üzere burada bir İtalya Krallığı var. İtalya Krallığı Osmanlı'nın gerçekten toprak hizasını bayağı bir bozuyor. Yalnız ben şu an İtalya Krallığı'na savaş ilan edecek düzeyde değilim. Çünkü arkadaşlar bakacak olursak bu adam hepsini burada asimilasyon yapmışken şuradan hatta bir bakalım. Nüfus olarak değil de eyalet istikrarı dediğim zaman gördüğünüz üzere buraların hepsini güzel bir şekilde tamamladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan istese asker bayağı çıkartabilir. Ben şimdi buradaki 91.436 askerimi hemen İstanbul'a çekeceğim. İstanbul'a gelsinler de sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar oradan. Zaten gördüğünüz üzere asimilasyonlar da habire iptal oluyor.
Yani askerler geçerken insan mı öldürüyor anlamadım ama asimilasyon hepsini iptal oluyor ya. Şimdi şuradan hemen kardeşim şurayı bir kapat. Araştırma zaten kapanmış durumda arkadaşlar. 73 binlik günlük gelirim sayesinde hemen şuralara asimilasyon yapacağım. Güzel, şurayı da hemen yapalım arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere İsveç Norveç Birliği adına bir devletin olduğunu görüyorsunuz. Bu İsveç Norveç Birliği nasıl oldu anlamıyorum ama büyük ihtimal eventlarla birleşmişlerdir diye düşünüyorum. 91.436 askerimi getirdikten sonra Rusların sınırına asker dizmeye başlayabilirim diye düşünüyorum. Ya da Kaçar Hanedanı'nda savaş yok. Mısır. Mısır'da da gördüğünüz üzere topraklarımız çok dağınık arkadaşlar. Mısır hemen şuradan bir savaş ilan edeceğim. Mısır'ı topraklarımıza katarsak bu arada aşırı derecede bayağı OP seviye ulaşırız. Biliyorsunuz göre benim Mısır zaten vasalımdı. Son zamanlarda bağımsızlık bildirgesi yayınlayıp topraklarımı arkadaşlar bozmuştu gördüğünüz üzere. Ben bu devleti hemen topraklarımıza katacağım. 5313 şuradan hemen askerlerimizi getirelim. 1862, 3734, 2007 şuradan hemen askerleri topluyorum arkadaşlar. 5420. Gel bakalım abicim sen. Sen de buraya gel. Şimdi bu savaşı kazanacağımızdan %100 eminim. Ama lakin Mısır inşallah son zamanlarda sürpriz yapmaz. Bana sürpriz yaparsa gerçekten kötü olabilir bu arada. Şuradaki sınırımı ben burada savunma yapacağım. Sadece savunma yapacağım abi. Şöyle geç abi, savunmaya geç. Şöyle at bakalım bunları da buraya. Güzel. Şimdi Mısır gel bakalım. Savaşımı ilan edeceğim. İnşallah bu savaşı kaybetmeyiz. 177 binlik bir ekonomisi var gördüğünüz üzere. 41 bin, 77 bin. Güzel. Şuradan hemen askerlerimizi ilerletiyorum. Gel bakalım sen de buraya. Evet, savunma yapacağımı söylemiştim zaten. Orada savunma yapacağız arkadaşlar. Habire savunma yapmamız gerekiyor. Ama ben savunma yapmak istemiyorum lan. Geç geç geç. Hadi geçin abi geç. Bu oyunda savunma yapamayız zaten. Gel. Şimdi 38.000 ise 381 binlik askerimi direkt olarak buraya sınıra dizeceğim. Şuradan 18 binlik buraya. Gördüğünüz üzere Mısır benim zayıf noktam, yani bu taraftan daha bire bindirmeye çalışıyor. Lakin arka tarafına bakmıyor arkadaşlar. Arka taraftan bayağı ilerliyoruz. As bayrakları kardeşim. 65.000. Şöyle gel abi sen buraya. Sen de buraya. Güzel. Şimdi bu savaşımızı kazanacağımızdan %100 eminim. Yalnız arka taraftan koalisyon falan inşallah yemeyeyim. Çünkü koalisyon yersem büyük ihtimal bu savaşları kaybetme ihtimalim biraz fazla arkadaşlar. Bu arada yakın zamanda yayınlara başlayacağımı söylemiştim arkadaşlar. Son zamanlarda işlerim biraz üst üste bindiği için yayınları biraz geçiştiriyorum. Kusura bakmayın. Yayınlarını zaten bildirimleri açarsanız zamanında hemen gelebilirsiniz yayınlarda. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi kardeşim 16.889'luk askerimi hemen buradan dağıtacağım. Güzel. Bu savaşı güzel bir şekilde kazandığımı hemen söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla zaten Mısır İmparatoru neydi lan bu? Mısır Krallığı fazla geriledi bizim içimizde. Şuradan 7331. Sen şuraya da al. Açıklama kısmındaki senaryoları almak için açıklama kısmına bakmanız yeterlidir arkadaşlar. Yani bana sormanız gerekmiyor. Ben bu arada mobil için senaryo nasıl kurulur hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani YouTube'da yapan var mı bilmiyorum ama onlara da sorabilirsiniz. Yani bizim Discord'da bu arada yapan var. Onlara da sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdi kardeşim.
Evet, bakacak olursak bu savaşı güzel bir şekilde kazandığımızı söyleyebilirim. Evet, Mısır Krallığı kardeşim sen bana yani savaş bağımsızlığını yapmayacaktın arkadaşlar. Bak bağımsızlık bildirgesi yayınladı ya. O zaman dedim aha bir kardeşim daha benden ayrıldı dedim. Gördüğünüz üzere bakın görüyorsunuz. Neyse ki biz bu savaşı kazanıyoruz. Zaten şu an %43'ünü tamamladığımı görüyorsunuz. 91'lik bir vasallaştırma yapacağım. Geri kalan şeylerden hemen bir tane alacağım. Talepleri gönderip arkadaşlar bu savaşımı direkt olarak bitireceğim. Şimdi Mısır Krallığı'nın yeniden vasalını yaptım. Lakin ben bir kişiye iki kere şans vermem. Bir kere şans verdikten sonra anlarım ki bu adam bana ihanet edecek arkadaşlar. Ultimatum yolu direkt olarak ilhak ediyorum. Aldım mı lan? Of, aldım lan, vallahi aldım. Şuna bak. Osmanlı İmparatorluğu'na bak kardeşim. Hadi bakayım, hadi hadi. Bu arada bu serinin devamı için arkadaşlar alttan videoyu beğenmeyi kesin olarak unutmayınız. İlk serimize baktığım anda 500 like geldiğini gördüm. Yani kardeşim teşekkür ediyorum bu arada 500 like için. Yani bu seride böyle güzel bir 200 like gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, 89.992'lik askerimi direkt olarak hemen şuraya bir çekelim. Burada çünkü asimilasyonlar yapmadık daha. Buradan bayağı bir isyan çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet, isyan çıkacak zaten büyük ihtimal. Evet, şimdi arkadaşlar buradaki asimilasyonlarımızı hemen yapalım. Mısır Krallığı'nın... Oğlum burada bayağı asimilasyonlar olacak ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Onayla diyorum. Buradaki asimilasyonumuzu hemen tamamlayacağım. Şuradan da yap abi. Görüyor musunuz? Bitmiyor, bitmiyor. Buna bak. Sanki bu asimilasyonda acaba devlet insanlar, devlet adamları insanlara ne yapıyor? Devletimize katıl falan mı diyor? Anlamadım ki. Kardeşim sen şuraya. Şuralarda hemen asimilasyon yapıyorum arkadaşlar. Tamam, bitti. Güzel. Bitmemiş. Şurada 3 tane daha toprak var. Gel bakalım. Gel gel, sen de şunları al. Güzel, şuradan bakalım. 1 milyon 351 binlik ekonomimiz oldu. 8 milyon 212 ise bir nüfusumuz oldu. Asimilasyonları bitti artık. Güzel. Asimilasyonları da bitirmeyi başardıktan sonra arkadaşlar şuradan araştırmayı biraz daha açacağım. Teknoloji puanımızı ben fullleme çabasındayım. Fransa Alman İmparatorluğu'nu bu arada bitirdiler ya. Alman İmparatorluğu şurada bir tek toprak aldı. Benim de topraklarımdan geçmek istiyorlar gördüğünüz üzere. Güzel. Şimdi kardeşim 960 paramızın biraz 500 bine inmesini bekleyeceğim. Diyecektim ki aman ona o da ne? İsyancılar. İsyancılar çıktı. Yani siz neyin toprağını kurmaya çalışıyorsunuz anlamadım ama Osmanlı toprağı alındıktan sonra bir daha verilmez kardeşim, size haberiniz olsun. Şimdi gel bakalım, Asileri hemen yıkalım. Asiler çıktı, şuna bak ya, bir saçmalık. Asiler de geldi. Şimdi arkadaşlar Mısır Krallığı'nın topraklarımıza kattıktan sonra, Alman İmparatorluğu'nun toprakları aldıktan sonra artık var ya yavaş yavaş Kaçar Hanedanı'na şöyle bir selam verebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Kaçar Hanedanı da birinci bölümde bizim arkamızdan bayağı bir iş çevirmişti arkadaşlar. Kaçar Hanedanı Ruslara askeri işimizi vermişti biliyorsunuz ki. Şimdi şuraya hemen askerlerimi çekeceğim. Kaçar Hanedanı'na şöyle bir selam vermek istiyorum açıkçası. Şuradan hemen araştırmayı şöyle bir kapat. Berlin'e böyle şöyle asimilasyon yap. Lan kardeşim Berlin bizde ya. Hadi bakayım, Berlin bizde bizde. Teknoloji puanımızı veriyorum.
Tamam. 89.992'lik askerimi hemen buralara tek çektikten sonra bu sınırı hemen askerler dizeceğim arkadaşlar. Şimdi bu adamın ekonomisine bakalım, ona göre asker dizmek istiyorum. Nüfusunu tam olarak karşılıyor ve gördüğünüz üzere 236 binlik bir ekonomisi varken 1 milyon 292 bin nüfusu var. Nasreddin Şah yönetiyor. Nasreddin Şah bayağı iyi bir ismi varmış. Şuradan şöyle askerler hemen basacağım. Kaçarandan inşallah yok edebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu Kaçarandan'ı beni bayağı son zamanlarda bayağı kısıtladı. Kaçarandan'ı hemen yok etmek istiyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için de gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. 6000'e doğru yavaş yavaş gidiyoruz. 6000'de de güzel bir çekilişimiz olacağını garantisini verebilirim sizlere. Şimdi savaşımı açacağım. Yalnız asker yetersizliğinden inşallah bu savaşı kaybetmeyeyim. Çünkü Kaçarandan'la biliyorsunuz ki ben az asker yaptım. Abi neden bu kadar az asker gönderdim hiçbir fikrim de yok ama inşallah bu savaşı kazanabilirim diyeceğim. Evet, şurası biraz benim savunmasız. Evet, savunmasız olduğunu söylemiştim zaten. Ama ben bu savaşı kazanacağımın garantisini verebilirim arkadaşlar sizlere. Şimdi ilerledikçe biliyorsunuz ki asker sayısı artacaktır bu adamda. O yüzden güzel bir şekilde şuralardan hemen askerlerimizi dağıtalım. 30, gel abi sen buraya. Sen şuraya git. Sen buraya. Bu arada intromu çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Intromu beğendiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum sizlere de. Hareket puanım bu arada benim çok fazla ya. Abi bayağı fazla. Sen şuraya geç. Tamam, oradan asker geçmiyor. Abi bak alttan falan çıkarma yapacaksan söyle, ona göre hareket edeyim ben de. Abi bak kendi devletime alttan çıkarma falan yapmayın. Gerçekten çok sinirleniyorum. Bir de gelip yağmalıyorlar ya abi. En çok onlara sinirleniyorum. Yağma yapan adamlara sinir oluyorum gerçekten. Evet, adam kendi toprağına çıkarma yapıyor. Peki 50 bin askerimi direkt olarak dağıtacağım. 39 binlik ve 50 binlik askerim gördüğünüz üzere savaşta öncülük yapıyor arkadaşlar. Öncülük ilan etmesi gerçekten güzel benim için. Evet, Kaçar Erdoğan güzel kardeşim. Bu savaşı ben kazanacağımı sana söyleyeceğim. Evet, 29.000 14. Tahran'a şöyle bir gir bakalım. Sen Ruslara asker işimizi vermeyecektin. Sen Ruslara var ya asker işimizi vermeyecektin. Ben o zaman sana gününü göstereceğimi söylemiştim zaten. Sen şuraya bir geç bakalım. Tamam, güzel. Şimdi şu adam burada. Evet. Orayı kullanacağını biliyordum. Güzel abi. Güzel. Buraları hemen toplayalım. Bu arada katıl şeyde butonunu değiştirdim arkadaşlar. Katıl butonuna da bakabilirsiniz. Bu arada nelerin değiştiğini de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Gördüğünüz üzere bu bayağı devletimizi genişletmeyi başardık. Fazla savaş insanı sıkar diye bir söz vardır. Kaşar'dan sonra artık bir sonraki bölümde yıkmaya devam edeceğiz. Mısır Krallığı'nı ve Alman İmparatorluğu'nu artık topraklarımıza kattığımıza göre devletimizin bekası için Rus İmparatorluğu'na son bir kez daha darbe vurmanın zamanı geldi diyorum arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki Kırım taraflarını ben daha tam olarak toplayamadım. Topladıktan sonra İtalya Krallığı'ndan da şuradaki topraklarını almamız gerekiyor. Bir sonraki bölüm artık bizim finalimiz olabilir diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümümüzde artık görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesin olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.